Arkadaşlar, TÜBİTAK Matematik Olimpiyatlarından çok güzel bir soruyla karşınıza geldim. Soru bazılarınıza ilk bakışta biraz zor gelebilir. Fakat adım adım çözdüğünüzde sorunun gittikçe kolaylaşacağını göreceksiniz. Çünkü yaptığınız her bir çıkarım bir sonraki çıkarımı daha kolay hale getirecek. Bu zaten hemen hemen her soruda böyledir. Fakat burada daha net bir şekilde gözüküyor. O yüzden öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi diyor ki 2010 kişinin yaşadığı bir köyde sadece 2 kişinin köyde tanıdığı insan sayısı birbirine eşittir. Demek ki geri kalan herkesin köyde tanıdıkları insan sayıları birbirinden farklı. Peki bu sayı kaç farklı değer alabilir diye soruyor. Peki soruyu anlamayanlar için bir özet geçeyim. Arkadaşlar bir köy var, toplamda 2010 kişi var ve sadece 2 kişinin köyde tanıdıkları insan sayısı birbirine eşit. Burada tabii ki şunu da varsayacağız. Yani ben birini tanıyorsam o da beni tanıyordur. Yani aslında biz tanışığızdır. Aksi halde zaten soruyu çözmek çok zor bir hal alır. Şimdi öncelikle şu çıkarımı yaparaktan başlıyorum. Burada 2010 kişi var. Bir kişi en fazla kaç kişiyle tanışık olabilir? Tabii ki kendisi hariç herkesle tanışık olabilir. Yani en fazla 2009 kişiyle tanışık olabilir. Peki en az kaç kişiyle tanışık olabilir diye düşündüğümde hemen 0 olduğunu görüyorum, değil mi? Bir insan hiç kimseyi tanımıyor olabilir. Bakın 0'dan 2009'a kadar zaten arkadaşlar 2010 tane sayı var. O zaman diyebilirsiniz ki diğer direkt dağıtalım bunları. Ama zaten bu iki şekilde çelişiyor. Birincisi iki kişinin tanıdıkları insan sayısı eşit. İkincisi ise 2009 ve 0 aynı anda bulunamazlar. Çünkü 2009 kişiyi tanıyan biri aslında geri kalan herkesi tanıyordur. Ve 0'da hiç kimseyi tanımıyor diyor. Ama bunların ikisini aynı anda koyduğunuz zaman bir çelişki elde ediyorsunuz. Dolayısıyla şunu söylüyoruz biz hemen. Ya 2009 var 0 yok ya da 2009 yok 0 var. O zaman hemen iki tane ihtimale bölüyorum. Bakın. Birinci ihtimal şu. 2009 kişiyi tanıyan biri var olacak. 2009 var. Ama hiç kimseyi tanımayan biri olmayacak. İkinci ihtimalle hatta şöyle yanına yazalım hadi. Adım adım yazdığımızda arkadaşlar sorunun kolay olacağını göreceksiniz. Hiç gözünüze büyütmeyin soruyu. 0 var ama 2009 yok. Şimdi envai çeşit şekilde çözebilir bu soru. Eminim sizler de daha güzel yollar bulabilirsiniz belki de. Şimdi bir kere 0 yok. Demek ki 1'den başlıyorum. Hemen 1'den 2009'a kadar koydum. Zaten 1'den 2009'a kadar 2009 sayı var. Bir de bir tane sayı da tekrar ettiği için 2010 yapıyor. Diğer tarafa baktığım zaman da 0'dan 2008'e kadar gidecek. Çünkü 2009 yok arkadaşlar. Bir tane de sayıyı tekrar ettiği için orada da 2010 kişi olmuş oluyor yine. Güzel. Peki hemen başlıyorum. Şimdi 2009 kişiyi tanıyan herkesi tanıyor. Demek ki burada sadece bir kişiyle tanışan yalnızca 2009'da tanışıyor. O zaman 2009'da tanışan da yalnızca değil daha doğrusu ilk olarak birinci kişiyle tanışıyor. Peki bir sonrakine baktığım zaman iki kişiyle tanışan var. Şurada da 2008 kişiyle tanışan var. Arkadaşlar 2008 kişiyle tanışan kendisini tanımıyor. Bir de biri de tanımıyor. Bir çünkü sadece 2009'da tanışmıştı. Dolayısıyla geri kalan herkesi tanıyacak. Yani burada iki kişiyle tanışanın diğer tanıştığı kişi de 2008 olacak. Dolayısıyla yazalım. O zaman burada 2008'de 2'den başlıyor. Bu arkadaş zaten 2'yi tanıyor. Bu şekilde gidecek. Yani siz bir sonrakine baktığınız zaman şunu göreceksiniz. 3 var. Burada 2007 var.
Bakın burada 2007 3 ile başlayacak artık arkadaşlar ve böyle 2009'a kadar gidecek. İşte burada 2 ile başladı, 2009'a kadar gitti. Tabi arada bir tekrar ettiği için onu iki kere sayacağız. Burada da yine 2009'a kadar gitti. Bu arkadaş da 2007, 2008 ve 2009'u tanıdı sadece. Güzel. Peki burada şimdi bu 1, 2, 3, 4 bunlardan acaba tekrar ediyor olabilir mi diye düşündüğüm zaman olamayacağını görüyorum. Çünkü bakın burada arkadaşlar bir tekrar ediyor olsaydı o zaman ne olurdu? 2008'in tanımadığı bu, bu ve kendisi olurdu zaten. Dolayısıyla 2008 diye bir şey olamazdı. Aynı şekilde 2007 diye de bir şey olamazdı. Eğer burada mesela 2 tekrar ediyor olsaydı arkadaşlar o zaman ne olacaktı? Bu sefer de 2007 diye bir şey var olamayacaktı. Şimdi peki şuraları siliyorum. Aynı mantıkla 1, 2, 3 bunların hiçbiri tekrar edemiyor. Çünkü iki taraftan şöyle birbirlerine doğru yaklaşıyor aslında. Peki tam orta noktaya geldiğim zaman acaba orada bir şey olabilir mi? 2009'un tam orta noktası 1 ile 2009'un burada ne yapacak arkadaşlar? 1004, 1005 civarı yapacak değil mi? Hemen geldim burada 1004'e bakıyorum. 1004. Şimdi burada 1 ile 2009'un toplamı yani tanıdığı en küçük sayının toplamı 2010. 2 ile 2008'in toplamı 2010. 3 ile 2007'nin toplamı 2010. Bakın hep toplamlarımız 2010. Demek ki 1004 de burada 1006 ile başlayacak. Yani 1006 ve böyle 2009'a kadar gidecek. Peki burada 1005'e baktığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? 1005 de bana diyor ki 2010 olabilmem için ben en az 1005'i tekrardan tanımam lazım. Bakın eğer 1005 tekrardan tanıyorsa 1005'ten demek ki 2 tane olacak. Dolayısıyla bakın burada bir tane daha siz buraya 1005 yazdığınız zaman hemen görüyorsunuz ki gerçekten de sağlayabiliyor. Burada da 1005'ten 2 tane var ve 2009 var. Güzel. Ben cevabın 1005 olduğunu iddia ediyorum. Peki siz şunu sorabilirdiniz. Ya burada acaba 1006 olabilir mi? Arkadaşlar eğer 1006 olsaydı bakın şöyle bir sıkıntı doğacaktı. Burada 1006'dan 2 tane olacaktı. İkisi de 1004'le başlayacaktı. Dolayısıyla ne olacaktı burada arkadaşlar? Şuradaki 1004'te 2 tane 1006 olması gerekiyordu. Eğer burada 2 tane 1006 olursa bu arkadaş 1004 kişi değil 1005 kişiyi tanımış olur. Dolayısıyla arkadaşlar burada yalnızca simetri noktası yani 1005 sadece olabilir. Dolayısıyla burada 1006'nın tekrar edemeyeceğini görüyoruz. O zaman üzerine hemen karalıyorum. Burada demek ki yalnızca 1005 tekrar ediyor 2 tane. Peki diğer ihtimale bakalım hemen. Diğer ihtimalle 0'dan 2008'e kadar. Şöyle biraz yukarı alalım. Burada aynı şekilde 0 kişinin tanıdığı hiç kimse yok zaten. 2008 o zaman 1'den başlıyor. Yani en az biri tanıyorsun kardeşim. İşte 2 kişiyle tanışanı tanıyorsun. Ve en son 2007'ye kadar geliyorsun. Arada bir tane de tekrardan var. Peki yukarı şöyle baktığımız zaman burada da arkadaşlar 1, 2, yine yukarı soldakine benzer şekilde bu arkadaş 2008 tanıyacak. Bu arkadaş 2007'yi ve 2008 tanıyacak. Burada toplamlarımız hep 2010 yapıyordu. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar hep 2009 yapıyor. Dolayısıyla burada şunu göreceğiz biz hemen. Yine birler, ikiler, üçler bunlar yani iki taraftan simetrik olanlar tekrar edemeyecek. Dolayısıyla tam olarak simetri noktasına kadar geliyorum. Yani 1004, 1005'e bakacağım tekrardan. Hemen geldim. Şurada 1004 dediğim kişi nereden başlayacak arkadaşlar? Toplamların 2009 olması için 1005'ten başlayacak. Yani burada 1005, 1006 ve böyle arkadaşlar en son 2008'e kadar gidecek. Peki 1005'e baktığım zaman hemen bakıyorum. 1005 de burada tekrardan 1004'ü içeriyor. Şöyle yazalım.
Peki nereye kadar gidiyor arkadaşlar? 2008'e kadar gidiyor. Şimdi 1004 mü tekrar ediyor, 1005 mi diye düşündüğüm zaman eğer 1005 tekrar ediyor olsaydı arkadaşlar o zaman bu durumda ne olacaktı? Burası tekrardan 1004'ü içermiş olacaktı. Yani 1004'ü içeren iki tane 1005 olmuş olurdu bu durumda, değil mi? Çünkü bu 1005'te 1004'ü içeriyor. Bu 1005'te 1004'ü içeriyor. Dolayısıyla böyle bir durumda arkadaşlar siz şurada iki tane 1005 görmüş olacaktınız. Ve bu şekilde burası 1004 değil, o da 1005 olmuş olacaktı. Yani buradan bir çelişki elde ediyoruz. Dolayısıyla ben 1005'in tekrar edemeyeceğini görüyorum. Yani burada yine arkadaşlar simetri noktamız yani 1004 tekrar edecek aslında. Bakın 1004'ün tekrar etmesinde de hiçbir sorun olmadığını göstereceğim size hemen. Burada 1004'ü aldım. 1004 sen ne burada ne içeriyorsun? Tekrardan 1005'i içereceksin en az. Sonra 1006'yı içereceksin. Ve bu şekilde 2008'e kadar gidecek. Peki bakalım şimdi. Burada arkadaşlar 1005'ten 2008'e kadar 1004 tane sayı var. Yine burada 1005'ten 2008'e kadar 1004 tane sayı var. Sağlıyor. Peki 1005'e baktığımız zaman 1005 zaten burada nereden başlıyor arkadaşlar? 1004'ten başlıyor. Peki burada tekrardan 1005 olamayacağını biliyorum ben. Çünkü o zaman 1005'ten de iki tane tekrar ediyor olurdu. Demek ki 1004 bir tane daha 1004 tanıyor olacak. Ve en son o da 2008'e kadar gidiyor olacak. Bakın sağladığını direkt görüyoruz. Bundan sonra zaten mesela atıyorum siz 1006'yı aldığınız zaman o da yine 1006'yı içermeyecek. Onun yerine burada 1004'ü içerecek. Çünkü siz simetri noktasını geçtikten sonra artık hepsinin birbirlerini içerme gibi bir risk var. O riski önlemek için tam olarak simetri noktasından iki tane içerttiriyorsunuz. Böylelikle hem simetrinin üstünde hem de altında risk ortadan kalkıyor. Dolayısıyla burada 1004'ten iki tane tekrar ettiğini görüyoruz. Yani arkadaşlar yalnızca 1004 ve 1005 tekrar edebiliyorlar. Burada cevabın hemen 2 olduğunu görüyoruz. Şöyle SS almanız için ekranı küçülteceğim. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Daha güzel çözümler bulursanız tabii ki onları da yazın. Ben de öğrenmek isterim. Ve buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Bu emeklerimin karşılığını vermenin sizin açınızdan tek yolu. Bu şekilde daha fazla insana ulaşmış olacağım. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Daha güzel sorularda ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.